İstanbul'dan Kazakistan'a dönüyoruz. Türkiye Diyanet Vakfı Kazakistan'ın başkenti Nur Sultan'da ihtiyaç sahiplerine kurban eti dağıttı. Türkiye Diyanet Vakfı'nın gönderdiği 54 büyükbaş hayvan kesilerek Kazakistan'ın birçok bölgesinde ihtiyaç sahibi ailelere paylaştırıldı.
Türkiye Diyanet Vakfı, Kazakistan'ın başkenti Nur Sultan'da ihtiyaç sahibi ailelerin yüzünü güldürdü. Vakıf tarafından başkentte 13 büyükbaş hayvan kesilerek engelli çocuğu olan ailelere dağıtıldı.
Bir kurban paylaşmadır. Diğer kardeşlerimizle bir kaynaşma, yakınlaşmadır. Biz de bugün burada onu yapmaya gayret ediyoruz ve ülkenin değişik kentlerinde başta Almatı, Çimkent olmak üzere Türkistan bölgelerinde de yine kurbanlarımız kesildi.
TİKA Kazakistan Koordinatörlüğü tarafından kurban etinin yanında çocuklara hediye paketi dağıtıldı.
Я хочу выразить огромную благодарность.
İlk önce Türkiye Diyanet Vakfı ve TİKA'ya teşekkür etmek isterim. Kurban Bayramı'nın mutluluğunu bizimle paylaşıyorlar.
Айт Байрам, да?
Açıkçası beklemiyorduk. Yardım için Türkiye'ye teşekkürlerimi iletmek isterim. Sağ olsunlar.